Adım Uğur, soyadım Kılçık. on iki yıldır müzik sektöründeyim. Bu camiada Şanlıurfa adına hizmet etmekteyiz. Urfa demek müzik demek. Müziğin özü Urfa'dadır. Biz de onun hamuruyla yoğrulup buralara geldik. İnşallah hedefimiz büyüklerimizin de destekleriyle daha üstlere çıkabilmek. Hakkında bu Urfa'da görülmemiş bir proje. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e, Kültür Daire Başkanımız Niyazi Kocadağ'a, bu işte ön ayak olan Müslam Federasyon Başkanımız Tekin Tatar'a, yönetim Halil Korkmaz ve Kadir Delioğlu'na çok teşekkür ediyorum. Bu görülmemiş bir proje. Biz ben on iki yıldır bu sektörün içerisindeyim. İlk defa Büyükşehir Belediyesi adı altında halkımızla buluşup bu hizmeti birbirimize kaynaşıp birbirimize kendimizi tanıtabilme, icra edebilme fırsatı elde aldık. Halkın katılımı çok güzeldi. Ee, beklediğimizden daha üst bir performanstaydı. Onlara da çok teşekkür ediyoruz buradan. Bizler zaten her hafta farklı farklı sanatçı arkadaşlarımız her bölgede, Karaköprü bölgesinde, Yenişehir bölgesinde, e, Novada Park bölgesinde, o taraflarda her hafta olacak bunlar. Etkinliğimiz devam edecek. Gücümüzün yettiğince, başkanımız da bizim arkamızda olduğu sürece inşallah son gaz devam diyoruz. Urfa müziği, müzik denince zaten akla gelen şehirlerden bir tanesidir. Urfa müziği, Urfa müzik hoyratıyla, gazeliyle, sıra gecesiyle, kendine has tavırlarıyla, kendine has hoyratlarıyla, türküleriyle zaten müziğe yön veren bir şehirdir. Dikkat ederseniz hep imparatorlar, hep isim getirenler hep Urfa'dan çıkmıştır. İnşallah çıkmaya da devam edecektir.